Bu derste de duvar ünitesi çizimini gerçekleştireceğiz. Duvar ünitesini çizerken ekranda görmüş olduğunuz buradaki duvar ünitesi resmini referans alacağız. Tabii öncelikle ölçü birim ayarını gerçekleştirerek içe koyuluyorum. U N Enter. Ölçü birimimi santimetre yapıyorum. Mobilyada santimetre olarak çalışıyorduk. Eğer üretime yönelik çalışıyorsanız bunu milimetreye dönüştürmeniz gerekiyor. Onu da belirteyim. Küsurat değerini sıfır nokta sıfır yaptım. Ve ardından layer'e geçeceğim. Layer'i, buradaki layer'ları baştan tanımlamak yerine daha önceki derste e, mutfak çizim dersinde oluşturmuş olduğumuz layer'ları mobilya layer stili olarak kaydedip buraya atalım. Bunun için öncelikle e, mobilya çizimi için kullanmış olduğum mutfak son dosyasını açıyorum. Buradaki dosyanın layer stilini dışarı doğru export edeceğim. Layer panelinden buradan e, Layer Style seçeneğine gelerek New Layer Style diyorum. Mobilya diyorum. İsim verelim. OK. Ardından bunu Manager Layer Styles'e geliyorum. Mobilya adlı layer stilini export ediyorum. Bunu uygun bir konuma kaydedelim. Çalışma dosyalarım vardı. Buradan en son mobilya çizimi içerisindeydik. Buradaki çalışma dosyalarının içerisinde mobilya nokta las dosyası olarak kaydediyorum. Close diyorum. Artık bu dosyayla işim yok. Dosyayı kapatıyorum. Evet diyorum. Şimdi duvar ünitesi çizimi dosyama geçiyorum. Ve buradan yine aynı kısma gelip Layer, Layer State ve buradan Manager Layer State diyorum. Import diyorum. Import'tan buradan da açılan Import Layer State seçeneğinde Files of Type'i Layer States Las olarak seçiyorum. Buradan Mobilya Las'ı Mobilya Las'ı seçtikten sonra Open diyorum. Restore States dedik. Ve böylece layer'ları tamamen bunun içerisine aktardık. Şu anda layer'lar burada. Layer'ın ayarları hazır. Şimdi çizime geçebiliriz. Buradaki ölçüleri ortalama bir değer alarak gerçekleştireceğim. Mesela çekmecelerden başlayarak bu çizimi gerçekleştirelim. Çizimi yaparken öncelikle mobilya layer'ını aktif edeyim. L Enter diyorum.
Uygun bir noktaya tıkladıktan sonra çizgiyi yatay olarak yönlendirdim. Şimdi buradaki her çekmecenin uzunluğunu elli birim elli birim olduğunu düşünürsem toplam elli çarpı dört iki yüz eder. iki yüz enter. Ardından çekmecelerin yüksekliklerini yirmişer santim olarak buradan oranlarsak yirmişer santim gibi bir ölçüye tekabül ediyor. Offset enter yirmi enter yaptım. Çizgiyi yukarı doğru offsetladım. Şimdi L enter diyorum tekrar. Buradaki çizgileri ekliyorum. Seçtiğim çizgiyi sağ tıklayarak copy selection kopyalıyorum. elli enter. Ardından kopyaladığım çizgiyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Copy selection. Şu şekilde kopyalama işini gerçekleştireceğim. Son olarak bunu da copy selection diyorum. Bunu da eklemiş oldum. Şimdi biraz en boy problemimiz var gibi sanki bunu elli beş veyahut da altmış yapsak daha uygun olacak mı? Yani altmış yapalım. Stretch enter. Şu alanı tek tek onar santim uzatalım. Böyle bu şekilde alanların hepsini onar santim uzatarak tamamladım. Şimdi bir duvar ünitesinin yüksekliğini düşünelim. Yüksekliği ne kadar olabilir? Hani yirmi santim burayı düşünürsek, altmış burayı düşünürsek seksen. E, burayı da bir altmış eklersek ne olur? yüz kırk. E, yüz kırkın üstüne bir kırk eklerseniz burası bir seksen olur. Yani bu şekilde bir orandan hareket ederek çizelim. Stretch enter. Buradaki noktaya tıklıyorum. Referans ikinci noktam burası ve yüz seksen enter diyorum. Bu şekilde duvar ünitesi panomu oluşturuyorum. Şimdi duvar ünitesi panosunu oluşturdum arka tarafta. Buna ayrıca e, buradaki dolap kısımlarını oluşturmam gerekiyor. Buradaki T V'nin geldiği kısmı oluşturmam. Televizyonun geldiği buradaki sehpa U şeklindeki kısmı oluşturalım. Bunun için e, görmüş olduğunuz gibi e, bir tane çekmeceye geçiyor. İkinci çekmecenin belli bir noktasında diğer çekmecenin orta noktası arasında bir değer. P L enter yapıyorum. Buradan ölçü girelim. Burayı kırk beş enter yapıyorum. Yukarı doğru on iki santim kadar taşıdım. Ardından sağa doğru bunu uzatıyorum. yüz santim olarak uzattım. Sonra bunu aşağı doğru indirdim. Şimdi buradaki malzeme kalınlığını göstermek için e, kullanılan suntalam, M D F lam e, veyahut da ahşap malzemenin kalınlığını göstermek için Offset Enter yapıyorum. Ve buradaki malzeme kalınlıkları on sekiz milim oluyor. Bizim çizim ölçü birimimiz santim olduğu için milimi santime dönüştürüyoruz. Yani on sekiz milim eşittir bir nokta sekiz santim. O halde bir nokta sekiz Enter. Virgül değil, nokta. Çizgiyi seçip içe doğru enterlıyorum. Bu şekilde buradaki sehpayı çizmiş oldum. Sehpayı çizdik. Yan tarafta görmüş olduğunuz gibi bir tane dolap var. Ee, iki kapaklı. Bunu oluşturalım. Rec Enter dedim. Buradan öncelikle üst taraftaki şeridi bir oluşturalım. Şöyle bir şerit var. Yaklaşık beş santim kadar. Ardından tekrar sağ tıklayıp Enter yapıyorum. Buradan da bu sefer buradaki dolabı oluşturacağız. Dolabı oluştururken şimdi dolap biraz aşağı doğru geliyor. Ee, bir kırk K seksen gibi yapsak yeterli olacak gibi. Üçüncü bölgede oluştuğu için eksi kırk virgül eksi seksen enter yapıyorum. Böylece dolabı burada oluşturmuş oldum. Şimdi bu kısımda e, görmüş olduğunuz gibi sabit bir raf var. Bu rafın aynı zamanda içerisinde aydınlatmalar mevcut. E, şöyle yapalım. Rec Enter. Buradan e, birinci nokta burası, ikinci nokta burası olacak şekilde referans alarak X T X on çıktığı andan itibaren buraya kalınlık verelim. Kalınlığımızı beş yapalım. beş santim kalınlığında bir raf olsun. Rafı seçtikten sonra aşağı doğru move yapıyorum. Ne kadar aşağı indirelim? İşte yirmi santim kadar aşağı indirelim. Seçiyorum nesnenin kendisini. Orta noktasında yakalıyorum. Sağa doğru, buradan sağa doğru on enter yapıyorum. Kısalttım. Böylece rafları eklemiş oldum. Ama biraz fazla kısalttık gibi. Burayı bir ölçelim. beş santim daha uygun olacak gibi. Tam orta noktadan yakalayıp sola doğru hizalıyorum. beş santim taşıdım. Ardından buradaki camlı kısmı oluşturacağım. Rec Enter. Bakın bu hizadan yeni oluşacak. Bu hizadan oluşacak. Ben direkt burada oluşturayım. Ondan sonra taşıyacağım. Tıklıyorum bu noktaya. Mouse'u serbest bırakıyorum. Şimdi buradaki ölçü oranına bakıyorum. E, burası yaklaşık olarak seksene, e, yani yüksekliği de altmış gibi bir oran var. E, bu kısmı ben O halde yatayda seksen, dikeyde eksi altmış yapıyorum. Böyle bir dolap oluşturdum. Dolabı C T R L Z yanlışlıkla sildim. Seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Move. Aşağı doğru yirmi beş santim taşıyorum. Üstteki, e, kısmı çizeceğim. Burayı sandviç panel veyahut da, e, duble malzemelerle yapılıyor. beş santim enter. Aynısını seçip bir de aşağı taşıyalım. Şimdi buraya kapakları oluşturacağım. Bakın kapak kısmı var, e, tam bu noktada. Rect enter. Buranın orta noktasını referans alacak şekilde çizdim. Offset enter. Bu sefer iki enter yapıyorum. Kapak kalınlığını veriyorum. Kapağı bir de seçtikten sonra mirror yapıyorum. M I enter. Bu şekilde aynalıyorum. Dolabın çizimi ana hatlarıyla tamam. Belki, e, eksik olanlara bakalım. Eksik olan kulplar var. E, tabii bu panoyu ikiye bölmek gerekir. Buradaki panoyu çok ağır olacağı için montajı diğer teknik detayları nedeniyle ikiye bölüyoruz. Bu şekilde ayarlıyoruz. Yani tabii bu çoğu, e, birleştiği zaman fark edilecek bir şey değil, ancak teknik olarak böyle olması gerekiyor. Bu kısma da bir tane ayak oluşturalım. Alt kısmın, e, bastığı noktaya. Buradaki ayağı oluşturalım. Bir miktar içeri doğru beş enter. Şöyle. Yüksekliği on santim olacak bir ayak. Yatayda, e, burayı üç yaparsak şöyle dik noktaya birleştirdim. Stretch enter. Burayı bir nokta beş santim kadar stretch yaptım. Aynı şekilde nesneyi seçtikten sonra mirror enter. Bu tarafa da aynaladım. Tabi buradaki ağırlık nedeniyle şu nokta eğileceği için buraya da orta noktaya bir tane şekil daha ekleyeceğim. Yani daha doğrusu ağırlık. Burası taşıma noktası olacak. L enter. Şöyle yaptım. Stretch enter, bunu iki taraflı konik bir ayak şeklinde düşünün. bir nokta beş böyle bir ayak ayarladım. Move dedim. Bunu da ön görünüşte bu noktaya bıraktım. Sıfır layer'ını seçiyorum. L enter diyorum. Ve buradan dümdüz bir çizgi çiziyorum. Offset enter.
Bir enter diyorum. Burası da bizim yer çizgimiz. Evet. Buraya kadar tamam. Şimdi kulp layer'ini aktif edelim ve buradan kulpları oluşturalım. Rec enter. Yani buradaki e, modern hatlara sahip, doğrusal hatlara sahip bir duvar ünitesinde tabii ki doğrusal formlu kulp kullanmak gerekiyor. Boş bir yere şöyle tıklıyorum. E, yatayda yirmi bir virgül, dikeyde bir nokta beş kadar şöyle bir kulp çizdim. Kulbu seçiyorum. Move yapıyorum. Bunu orta noktaya taşıyacağım. Öncelikle buranın orta noktasını bulmamız gerekiyor tabii. Şöyle bir yardım çizgi çizdim. Kulbu seçtim. Move dedim. Bunu alıp buranın orta noktasına bırakacağım. Tekrar move dedim. Kulpun orta noktası ve çizgimin orta noktası, ardından seçtikten sonra bunu aşağı doğru üç santim kadar taşıdım. Yardım çizgimi seçip sildim. Kulpu seçtim. Sağ tıkladım, Copy Selection ve köşe noktadan tutarak kopyaladım. İki kulpu aynı anda seçtim. Copy Selection ve referans noktam köşe noktalar. Bunu alıp taşıdım. Aynı şekilde Copy Selection diyelim. Buradan da şuradaki iki referans noktayı baz alacak şekilde buraya taşıdım. Buradan da move diyorum yukarı doğru. beş enter yaptım. Biraz daha yukarı taşımam gerekiyor. Yaklaşık olarak üç santim kadar yukarı taşıdım. Burayı çizmiş olduk. Şimdi şuradaki e, kapaklar üzerinde de e, kulp lazım. Buradaki kulpu seçiyorum. Copy Selection diyorum. Buraya taşıdım. Ardından R O Enter. Kulpu seçtikten sonra şu şekilde dişey olarak döndürdüm. Tabii kulpun kendisini seçiyorum. Tekrar buradan Move diyorum. Orta noktadan yakalayıp buraya bırakıyorum. Bunu aynı zamanda sağa doğru aynalayacağım. M I Enter. Buradaki nokta ile şu nokta arasına aynı. Bu arada şu noktadaki çizgiyi keseceğiz. T R Enter diyorum. Ardından bir daha enterladım. Ve bu aradaki çizgiyi seçerek siliyorum. Yani bu raf buradan komple devam ediyor tek parça şeklinde. Bu şekilde düşünebilirsiniz.
Tabi bu dolabın içerisinde raf var. Bu rafı çizmemiz gerekiyor. Mobilya layer'ını seçiyorum. Buradan da farklı bir çizgi tipi kullanmam gerekiyor. Kesik noktalı çizgi olacak. Buradan order diyorum. Load diyorum. Buradan kesik çizgiyi seçiyorum. Ardından kesik çizgiyi seçtikten sonra OK diyorum. Bir daha kullandım. Şimdi L enter diyorum. Buradaki tam dolabın ortasına raf olarak kullandığım bir tane çizgi eklemiş oldum. Ardından tarama layer'ını seçiyorum. L enter. Buradan da tarama, yani cam taraması gibi bir etki vermek için şöyle birkaç çizgi atacağım. Sağ tıklıyorum. Scale, biraz boyutunu büyütelim. Bunların çizgi tipini by layer olarak değiştirdim. Copy selection yaptım. Alıp şuraya bıraktım. Buradaki taramaları seçtikten sonra onları da buraya bırakıyorum. L enter yapıp buradaki ara kısımlara çizgiler ekleyelim. Dolabın kapaklarının birleşimlerine dair şu noktaları birleştirelim. Böylece dolabın çizimini tamamladım. Dolabın bu çizimi ön görünüşü oluyor. Tabii bunun üst görünüş ve yan görünüşü de gerekli. Bakalım başka bir eksiği var mı diye ayakları çizdik. Ölçülendirme de yapmamız gerekecek. Bu dolabın yan görünüşünü çizmek için buradaki yer çizgisini uzatıyorum. Stretch komutuyla bu şekilde. Ardından buradan tekrar mobilya layer'ını aktif edelim. L enter diyorum. Şuradan referans alarak biraz boşluk verelim. Buraya tıklayalım ve zemin çizgisinin üzerine tıklayarak buradan görünüşü hazırlayalım. Çizgiyi seçiyorum. By layer yaptım. Sürekli çizgi olarak ayarladım. Bir de aynı şey üst görünüş için de geçerli olacak. Üst görünüşte rec enter, şuradaki nokta ile bu nokta arasında referans alacak şekilde derinliği kırk beş santim olan bir tane dikdörtgen çizdim. Bunu doğrusal olarak da şöyle taşıyorum, bırakıyorum.